Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç. Bugün 21 Şubat 2025 ve her zamanki gibi Dış Basında Türkiye programımızla karşınızdayım. Dünyanın farklı köşelerinden Türkiye gündemine yansıyan haberlere birlikte göz atacağız. Başlayalım. İlk olarak Suriye sınırımızın öte yanına gidiyoruz. The Guardian, Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye'deki operasyonları ile ilgili bir haber kaleme aldı. Haberde Suriye Demokratik Güçlerine yani SDF'ye yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri'nin insansız hava aracı operasyonlarına dikkat çekiliyor. SDF'nin yeraltı tünellerine çekilmek zorunda kaldığı ifade edilen haberde Türk İHA'larının bölgede SDF üzerindeki baskısını giderek artırdığı vurgulanıyor. Ayrıca SDF'nin bölgedeki varlığını hem rejim güçlerine hem de Türkiye'nin nüfuzuna karşı koruma çabalarının sürdüğü belirtilmiş. Bu durum Türkiye-Suriye sınırında tansiyonun hala yüksek olduğuna işaret ediyor. Şimdi ise Fransa'ya uzanıyoruz. Fransız Le Monde, 2023 yılındaki büyük depremle ilgili bir haber yayımladı. İki inşaat sorumlusunun yasal mevzuata aykırı şekilde yapılan bir rezidansın çökmesi sebebiyle 18 yıl hapis cezasına çarptırıldığını aktardı. Bahsi geçen binanın yıkılması sonucu 115 kişinin hayatını kaybettiği ifade edilirken bu cezanın hem adalet arayışı hem de imar uygulamalarının daha sıkı denetlenmesi açısından önemli olduğu vurgulanıyor. Türkiye'nin deprem sonrası yürüttüğü yargı süreçleri Fransa'daki gözlemcilerin dikkatinden kaçmamış anlaşılan. Şimdi sırada önemli bir enerji haberi var. Reuters, Kuzey Irak'tan Türkiye'ye ham petrol taşıyan boru hattındaki 2 yıllık duraksama sonrası petrol akışının kısa bir süre içinde tekrar başlayabileceğini bildirdi. Haberde bu durumun enerji piyasasında önemli bir hareketlilik yaratacağı ve hem Türkiye hem de Irak, Kürt bölgesel yönetimi için ekonomik etkilerinin büyük olacağı ifade edilmiş. Bu haberin sonuçlarını ülkemizin enerji politikaları açısından yakından takip etmek gerekiyor. Gelelim çevre meselesine. Türkiye'nin iklim değişikliği mücadelesiyle ilgili bir adım da dünya basınında dikkatleri çekmiş durumda. AK Parti'nin meclise sunduğu yeni yasa ile karbon piyasası oluşturulması ve emisyon ticaret sistemi kurulmasının planlandığını duyurdu. Türkiye'nin çevre politikalarında ivme kazanması ve Paris İklim Anlaşması hedefleri bağlamında bu adım olumlu bir gelişme olarak görülüyor. Yine iklim değişikliği meselesinde Yunan basınında da benzer bir ilgi mevcut ama onların yorumu biraz şaşırtıcı. Komşu çevreci olduğu tarzında bir yaklaşım sergilemişler.
Büyük şehirler demişken BBC Future İstanbul'un su sıkıntısıyla ilgili bir analiz yayımladı. Haberde kentin hızla büyüyen nüfusunun su kaynakları üzerindeki baskısı konu ediliyor. İstanbul'un bu büyüme hızına su kaynaklarını nasıl entegre edeceği sorusu uluslararası gözlemcilerin merceğinde. Bu, üzerine daha fazla kafa yorulması gereken meselelerden biri. Şimdi bir de sıkıcı siyasetten uzaklaşıp güzel bir tatil haberine geçelim. Independent ve bu da MSN Antalya'nın Side ilçesine geniş yer ayırmış. Türkiye'yi ziyaret eden turistlerin burayı yakınlardaki Maldives olarak nitelendirdiği söyleniyor. Side'nin antik tarihiyle buluşan plajları ve kış güneşi hem Avrupalı hem de Amerikalı turistlerin ilgisini çekmiş durumda. Muhteşem bir tanıtım fırsatı. Diğer yandan İngiltere basını ise oldukça farklı bir olaya odaklanmış. The Sun, Rus bir turistin bir havaalanı tuvaletinde yeni doğan bebeğini terk ettikten sonra Türkiye'den kaçmaya çalıştığını yazdı. Maalesef oldukça trajik bir olay. Ve son olarak spor haberlerine geldi sıra. İran basını Türkiye'nin UEFA ülke sıralamasında yükselişine dikkat çekiyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Avrupa maçlarındaki başarılarının ülke puanımıza önemli katkılar sağladığını yazmışlar. Bu başarılar sadece futbol severler için değil, aynı zamanda Türk sporunun uluslararası arenadaki itibarı açısından da büyük bir önem taşıyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü haberlerimiz burada sona eriyor. Türkiye'nin dünya gündemindeki yansımalarını sizler için derledik. Ben Demeç, Fason Radyo'dan herkese iyi günler diliyorum. Yine buluşuncaya dek hoşça kalın.
Fason Radyo.